Aa, buralar değil, buraya yasak. Aa, Uno var. Şey, video almak serbest mi?
Zemini aşmadan.
Efendim?
Yürüyüş yolunu aşmadan.
Tamam. Videoyu almak serbest mi dedim de?
Efendim diyor.
Yürüyüş yolunu aşmadan diyor. Arabaların yanına girmek yasak yani.
Ağlıyor mu? Çıkmıyorum diyor.
Yani bunların dışına çıkmayın diyor. Oha, çok iyi. Gerçekten çok iyi. on numara.
Ben bunun içinde izlemiştim. Ağlayacak mı? Yurdunu bırakıyor.
Savaş arabası diye geçiyor. Burası da mı var? Anam korktum ya. Selamünaleyküm. Ah amcam ah. Askeri maaşla çalışıyor orada. Anadolu arabaları olarak geçiyormuş. Ya şu arabaları çekemedik ya, ona üzüldüm ya.
Kapıdan çekilmez mi acaba?
Yok yasak, onlar zaten pırıl pırıl adamlar sıfır kilometre koymuş buraya.
Biliyorum işte ondan diyorum.
Çekemedikten sonra ne yapayım ben bu tahtaları? Ben hepsini çekiyorum, atacağım sana. Konya çarptım.
Adamlar efekt sesi bile koymuş be, helal olsun. Aa, arabalar burada. Geldik arabalara. Lükse doğru gidiyor. İlk üretimden son üretime doğru gidiyor. Sırayla. Buradan yaklaşamıyorum, yasakmış. Bak bak lastiklere bak.
Sen buraya gel. Arabanın içine gel.
Geleceğim. Orada var mı tampon falan?
Var mı gel.
Hazır bizim orada Tofaş tamponu vardı. Getirdik buraya be. Hacı adamlar tampon bile üretmiş be. Helal olsun. Yaklaşma sakın ha. <laughs> Yakma başımızı. Mustafa Kemal Atatürk. Hacı sıfır sıfır bir üretim. Şasi numarası bir.
Benim araba
İlk Murat yüz yirmi dört.
bu e,
Ah, bunun içine oturup sürmek vardı. Ya Rabbi. Bu da ilk üretim değil mi? Bak ilk Murat yüz otuz bir.
Aa iyi kasa.
İlk kasa şasi numarası bir.
Burada ne yani? Fabrika mı burada?
Evet, yani fabrikadan direkt getirmişler bunu. Bu da yeni Fiat. Şey, Albea mıydı? Bu ne? Albea mıydı bu? Albea. Adamlar parçalamış bile. Tane tane parçalamış. Daha durun, arkada farlar var. Tempra. Ya Fiat Uno. Eh yavrum benim ya. iki bin model. Ulan benimkiyle aynı. Oha. Bu da şey, rally. Rally için düzenlenmiş bir araba. Gerçekten adamlar yapıyor ya. Palio'ymuş bu.
Çek çek, ben önden görüntüsünü çekmedim bunu ya. Adamlar yapmış moruk. Gerçekten.
Son son kolu.
Bu da en son üretim işte, ilk gününden son gününe kadar yapmışlar ya cidden.
Bu da, bu da iki G bu.
Kimse dokunmuş ama buna ha. Helal olsun.
He?
Kimse dokunmuş buna, parmak izleri var.
Ben de dokunuyorum.
Yakma başımızı dur.
İlk G. Kesin iki G'dir abi.
İyi.
Tek.
Ama sistem güzel. Hani direkt son ürünleri ya da eskileri koymamış sırayla. En eskiden en yeniye.
Bak oğlum çizik yok ya. Abi abi ya.
Bence bunu dokunma dokunma lan, dokunma, yakma başımızı. Kameralarla izliyorlar da burayı.
Güzel ama değil mi?
Millet dokunmadan da duramıyor, ne yapsın?
Oğlum Türk halkı. Dokunmadı.
Ya öylesine genelleme yapıyorum ben.
Oğlum son üretim o.
Bir şey Şu nasıl? Ra- şey rally arabası.
iki bin iki, iki bin iki.
Bak.
Üçüncülük, beşincilik.
Grup A'da almış. Beşincilik almış. Vay helal olsun. Winner. Klas altıda birincilik almış lan.
Ha?
Klas altıda birincilik almış iki bin ikide. Rally'de birinci olmuş. İki, iki birincilik almış. Helal olsun abi. Şu iki birincilik kupası. Pist grup F üçte şampiyon olmuş. Bunları göremiyorum ben. Bu şeyi benzin pompası değil mi bu?
Oğlum yok lan buna.
Hı?
Yangın arabasıymış. Aynı benzin şeye mi?
İki taraftan basıyorlar bana.
O zamanlarda böyle demek. Çift taraflı basıyor.
Bu yürüyünce yanmaya başlıyor araba.
Büyük ihtimal. Ama şu da güzelmiş ya.
yüz otuz bir kartal ya. Bu ne abi? yüz otuz bir kartalı mı varmış?
Da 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 dan diye. Uno Tempra Doğan Murat yüz otuz bir derken F G geldi. iki yüz yirmi dörtmüş.
Abi Şahin Doğan yok ya.
Harbiden onları niye koymadılar?
Harbi Şahin Doğan yok ya.
Son sol basmış bunlar.
Lan burada burada Doğan burada ha.
Son Şahin. Doğan'da kafa var işte. Doğan'dan kafayı ben de yaparım onu.
Doğan gerçekte de böyle farlara baksana, patlatıyor gözü.
Bu duruyor.
Hı?
Dönmeyi bıraktı ya.
Dönmeye bıraksın boşver.
Gidince yanına dönüyor. Tabii palya bu.
Deneyek mi?
Bunlar da öyle, sinyaller de öyle yanmıyor.
O
Geçici buradan geçince yanmıyor.
adamlar güzel sistem yapmış ya. Yani boyuna çekmiyorlar hep. Şunu güzel yapmışlar ama. Böyle. Bak. Hacı sistem nereden görüyor ki?
Yer ya da sensör koymuş. Yere ya da sensör.
Adama sormak lazım.
Şu sensör mü? Şu mu acaba?
Bu yeni zaten. Bunu niye çekeyim ya? Boşver. Tamam. Bak.